O Hint İslam İmparatorluğu nasıl kuruldu? Onu kuran Babur Şah büyük bir kahraman. Babur Şah. Özbekistan'da, Semerkant'ta iki yüz kırk kişi var yanında, iki yüz kırk kişiyle Semerkant surlarına asıldı ve şehri aldı. Şehri aldıktan sonra oradan Özbekistan'dan Afganistan'a geçti. Afganistan'da en şiddetli kış günlerinde Hindukuş dağlarını geçti, Hindistan'a vardı. Bu bir çılgınlık gibi telakki edilebilir. Ama kahramanlık böyle bir şey. Yani çılgınlıkla kahramanlık arasında zaten pek çok ince bir çizgi vardır yani. Daha doğrusu eğer soruyla, soru başarıyla sonuçlanırsa kahramanlık oluyor. Yok başarısızlıkla sonuçlanırsa o da çılgınlık oluyor. Yani böyle bir şey. Hindukuş dağlarını geçti, o kışın en şiddetli günlerinde Hindistan'a vardı ve bin beş yüz yirmi altıda da Delhi'yi ele geçirdi. Babur Şah. Bu kimdir? Timur Leng'in beşinci kuşaktan torunudur. Türk yani. beşinci kuşaktan torunu Timur Leng'in. Böyle bir kahramanlıkla bu Hint İslam İmparatorluğu'nu kurdu Babur Şah. Ve ondan sonra ne oldu? Ondan sonra da Müslümanlar, e zaten Hindüler de yirminci asrın ilk çeyreğine kadar, bu Gandhi çıkıncaya kadar Hindülerde hiç mücadele diye bir şey yoktur. Meskenet havası hakimdir Hindülerde. E bizimki de ne varsa Müslümanlarda vardır. E Müslümanları da kim uyuşturdu? İşte anlattığım gibi İmam-ı Rabbani geldi. Uyuşturunca aa, orada mücadele edecek zaten hiç kimse kalmadı. İngilizler de geldi oturdu. Sömürge yaptılar.
Yani pasif hale getirildi Müslümanlar.
Evet yani pasif işte anlatayım gibi zaten diyor ki Müslüman Müslüman dünyayla uğraşmaz diyor. Yani bunların bir mücadele olayı de, de, derdi yoktur. Napolyon bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı istila etti. Oradaki tarikatçılar bütün tekkelere erzak gönderdi. Zahire gönderdi. Napolyon'un kumandanları dediler ki ya ne yapıyorsun sen ya? Bunlar Müslümanların başları, sen bunların tekkelerine yardım ediyorsun. Napolyon dedi yok, onlar benim has adamlarım dedi.
Benim has adamlarım bunlar dedi. Eğer bunlar olmasa ben buraya ayak basamazdım dedi.
Yani hocam sömürgeciliğin temelinde uyuşturulmuş Müslüman zihni yatıyor.
E tabi mücadele olmayınca ne olacak?
Bir iddiası, bir öngörüsü kalmayınca
Ki davası yok. Dünyayla uğraşmam ben diyor. Ve böylece Napolyon dedi ki bunlar benim has adamlarım bunlar. Bunlar olmasa ben buraya giremezdim. Ve hepsine bütün ötekileri Darkaviye, Şerkaviye, Sünusiye, Düsukiye, Bedeviye ne yaptı? Bunların hepsine böyle tekkelere böyle erzak gönderdi. Ha bunlar da böyle başladılar Napolyon'un bu sefer propagandasını yapmaya başladılar. Vallahi Napolyon kalben Müslümandır dediler. Kalben Müslüman olmasa bize yardım etmezdi dediler. Müslüman mazbut, mazbut bir Müslümandır dediler. Halbuki Napolyon hiçbir zaman Müslüman olmadı ve Müslümanların canına okumak istiyordu yani. Nitekim de öyle yapıyordu ama e zaten şimdi orada ne vardı Mısır'daki onların hali?
önemli ölçüde muvaffak oldu.
Mesela örneğin iki örnek vereyim onlardan. Bedeviler ne yapıyor? Ashab-ı satah deniliyor buna. Bunlar güneşin en şiddetli zamanlarında dama çıkıyor ve güneşe bakıyor. Saatlerce güneşe bakıyor ve onların zaten çoğunun gözü de bozuluyor. E niye? Allah'ın nuruna bakıyoruz. Böyle ashab-ı satahlar böyle. E bir de ashab-ı des vardır. Ashab-ı des de şeyhlerinin ölüm yıl dönümünde müritler böyle yere böyle yatıyor, yüzü koyun yere yatıyor müritler. Böyle buradan ta kim bilir on tane stadyum yani. Bütün müritler böyle yüzü koyun yatıyor. Şeyh de atına biniyor ve bunların sırtında geziyor. Bunlar da ashab-ı des.
Neye hizmet hocam bu? Neye?
E ölen ölür. Ölmeyen de kutsanmış olur. Ölen zaten cennete gidecek. Ölmeyen de kutsanmış olur. Günahı bağışlanmış olur. Cemal Abdülnasır gelince bunu şehirlerden yasakladı. Ashab-ı Des'in faaliyetini yasakladı. Yasakladı da fakat kırsal kesimde de hala devam ediyor orada.
Evet hocam. Hocam
Yani ben Türkiye'de de gördüm. Türkiye kendim bizzat şahit oldum. At değil. Fakat şeyh kendisi, o şeyhin de göbeği böyle dana göbeği gibi böyle. Ondan sonra vücutlu yapılı göbek de şey gibi. O zavallı müritler yere yatıyor. Çoğu da kemikleri böyle belli. Ve onların sırtına basarak gidiyor. Ve biz talabeydik. Biz durduk, biz yatmadık. Yatmayınca dedi ki böyle zoruna gitti.
siz olayın içinde yer aldınız.
Aha, olayın içinde. Dedi ki siz dedi yatmadınız, talebeler yok dedi, biz misafiriz ya, biz niye yatalım falan. Dedi ki o şeyh, benim ecdadım dedi atıyla müritlerin sırtından gidiyordu dedi. Ben öyle yapmıyorum kendim dedi, ayağımla basıyorum dedi. Ben bizzat şahit oldum.
Evet hocam.